Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere buharda mantı tarifi vereceğim. 4 su bardağı unumuza 2 yumurtamızı ekliyoruz. 1 su bardağı suyumuzu, 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyip makinamızda karıştırıyoruz. Yoğrulan hamurumuzu tezgahımızın üzerine alıp bezelere bölüyoruz. Böldüğümüz hamurlarımızı beze yapıp dinlendirmeye bırakıyoruz. Dinlenen hamurumuzu bir oklava yardımıyla açıyoruz. Kıyma harcımızı bir kaşık yardımıyla kestiğimiz hamurumuzun üzerine katıyoruz. Bu şekilde mantılarımızı kapatıp tenceremize diziyoruz. Dizdiğimiz mantılarımızı buharda kısık ateşte pişiriyoruz. Pişen mantılarımız yenmeye hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.